Bugün Milliyetçi Hareket Partililerden, AK Partililerden bu sözde darbeye karşı çıkan bildiriler görmüştük, sözler duymuştuk. İşte bugün de şu an Hüdaparlılar ellerinde bayraklarla, parti bayraklarıyla birlikte şu an bu sözde darbeye karşı çıkıyorlar.
Zalimler için yaşasın.
Niye buradasın bugün abi?
Şeref, izzet bizim için. Rabbim o insanları kahru perişan etsin, yerle yeksan etsin.
Kim o insanlar dediğin kim?
FETÖ'cüler, alçaklar, emperyalistlerin uşakları. Allah onları yok etsin. Müslüman düşmanları, bizlere eziyet edenler, Müslümanları her türlü işkenceye maruz edenler. Bizzat ben de yaşamışım onların elinden. Allah onları zelil etsin, esfel-i safiline göndersin. Yazık günahtır. Amerikan uşaklığı, İsrail uşaklığı, emperyalistlerin kucağında duruyor. Gel Müslüman ülkesine. Şeref ve izzet burada.
Bugün sadece Türk milletinin hepsinin bir araya gelip bu ülkeyi muhafaza etmesinin bir örneğidir burada görünenler.
Yani size göre bu aslında Tayyip Erdoğan'ın şahsına değil de Türkiye Cumhuriyeti.
Evet, İslam'a yapılan savaş. Evet. İslam'a yapılan bizzat savaştır. Her zaman bunu İslam düşmanları yapıyor. Mısır'ı da yaptılar, Irak'ı da yaptılar, Suriye'yi de yaptılar. Sırf Tayyip'e de bunu çektirmek için yapıyorlar. Allah onları kahretsin.
Biz bu memleketi dinsizlere, imansızlara, namussuzlara, şerefsizlere, hırsızlara, arsızlara bırakmayacağız. Bu memleket bizimdir. Bu memleket Müslümanlarındır. Bu memleket ümmeti Muhammed'in memleketidir. Onun için Allah'ın izniyle, sabırla, metanetle meydanlarda olacağız. Darbecilerin, hırsızların, arsızların karşısında olacağız. Müslüman kardeşlerimizle biz bu akşam yine çoluğumuzla, çocuklarımızla, ihtiyarlarımızla, eşlerimizle, hastalarımızla biz meydanlarda olacağız. Allah sizlerle beraber olsun. Cebrail Emin sizlerle olsun. Şeytan da FETÖ'yle beraber olsun. Selamun Aleyküm.